Yanlış teşhisler yüzünden zaten bunlar başıma geldi. Belki de bacağımdan bile olabilirdim. Kalçamda ilk şiddetli bir ağrının meydana gelmesiyle fark ettim. Topallamayla başladı. Sağ bacağımı kullanamamaya başladım hiçbir şekilde. Dışarıda vakit geçirmeyi seven bir insandım ve bir anda eve düşmek psikolojimi de etkileme noktasına gelmişti. Yani sadece fiziki olarak değil, psikolojik olarak da çok acı çekmeye başladım. Sonuç olarak bu hastaneyi bulduk. İsmim Kaan Muz, 21 yaşındayım, Yalova'dan geliyorum. İlk etapta kendi bulunduğum şehirdeki bir hastaneye başvurdum. Kas yırtığının olduğu fark edildi. Bu kas yırtıkları için bana istirahat önerildi ve belirli ağrı kesici ilaçlar, merhemler yazıldı ama bunlardan bir fayda görmedim. Bunlardan fayda göremeyince ve durumum daha kötüye gidince yırtığın ilerlediğini ve yırtığın ilerlemesinden dolayı da o bölgede kanama meydana geldiğini ve bu ameliyatı yapamayacağını söyledi. Ve bizi daha farklı bir hastaneye gitmemizi tavsiye etti, önerdi. Fakat ilgilenilmeyince bizimle tekrardan Yalova'ya dönmek durumunda kaldım ve orada ameliyatım yapıldı. Ama ondan da bir sonuç alınamadı çünkü enfeksiyon tekrarladı. O dönem ben tabii fizik tedavi de gördüm. İşte onun harici farklı yöntemler de denendi. Oradan hiçbir şekilde verim alamayınca artık şehir değiştirmenin vakti geldi bence dedim. Ve sonra bir tanıdığımız doğrultusuyla ve Murat Bey'i öğrendik. Bir videosu karşıma çıktı Kayhan Bey'in. Gamze Hanım 23 yaşında bir hasta. O da benim gibi kalça protezi ameliyatı olmuş. İşte ilk zaten o videoyu gördüğüm kısım burayı ilk keşfettiğimiz zamanlarda videoyu izledim. Protez ameliyatından sadece birkaç gün geçmiş olmasına rağmen yürümeye başlıyordu. Ve bu beni gerçekten çok merak uyandırmıştı. Tam da şunu düşündüm. Acaba biz de gerçekten Kayhan Bey ile Murat Bey'i görsek aynı sonucu alabilir miyiz? Ve geldik sonuç olarak. Zaten Kayhan Bey'in çok dikkatini çekti benim durumum. Çünkü hani daha önce rastlanan bir bu durum olmadığı için, nadir rastlanan bir durum olduğu için fazlasıyla ilgilendiler bizimle her anlamda. Hani her konuda çok ilgililerdi. Tetkikler yapıldı, gerekli tetkikler. Sonra benim bu acılarımın sebebinin aslında kas yırtıklarından dolayı değil de artık enfeksiyonun zaten kemiğe yayıldığını ve kemiğe yayılmasından ötürü de kemiğin bir kısmını çürüttüğünü fark ettiler. Sonra bize iki aşamalı bir çözüm yolu önerdiler. İlk başta o enfekte olan kısmın kesilip yerine spacer konulması. Spacer'dan sonra da enfeksiyon tamamen temizlendikten sonra protez. Ve şu an ilk aşama yapılalı 2 ay oldu. Ve ondan sonra ben ilk ameliyat olduğum gün bile ağrılarım büyük oranda dindi. Yatakta sağa sola dönebiliyorum, bütün işlerimi görebiliyorum. Yani ilk aşamada bile bunları elde edebildiğim için çok mutluyum. Ve şu an enfeksiyonum sıfır.
Pazartesi günü total kalça protezi ameliyatı oldum ve bugün çarşamba günü, sadece 2 gün geçti. Ya ağrısı oldu tabii ki önceki ameliyatlarımda da olduğu gibi ama çok böyle hani çekilemeyecek türden ağrılar değildi. Rahattı aslında benim için, yani ameliyatın da nasıl geçtiğini anlamadım zaten. Bugün kendimi ilk ve düne göre çok daha iyi hissediyorum. Ağrılarım azaldı. Koltuk değnekleriyle yürüdüm. Merdiven çıktım. Hani daha çok yeni olmasına rağmen benim için merdiven çıkabilmek, yürüyebilmek bile çok büyük bir mutluluktu. Ben tahmin etmiyordum şahsen bu kadar çabuk ayağa kalkabileceğimi ki. Yani ikinci, üçüncü haftada düşünemiyorum artık, koştururum herhalde. <laughs> Murat Hoca'dan kesinlikle çok memnunum. Yakından ilgilendi, durumumu takip etti. Yani ben daha henüz 20 yaşında olmama rağmen iki kez burada bıçak altına yatmış biri olarak <laughs> söylüyorum yani. Gerçekten korkulacak hiçbir durum yok. Ameliyat sonrası da gerçekten hiç hani kayda değer bir ağrınız olmuyor ve iyileşme süreciniz çok hızlı oluyor. O yüzden hani durumun daha çok ciddileşmesindense bekleyerek ameliyat olmak bence en iyisi. Zaten aklımda olan tek şey şu: tamamen iyileştikten sonra birincisi ve en önemlisi kesinlikle eğitim hayatımı rayına sokmak istiyorum. Ondan sonra kariyer hayatım. <laughs> Şu an onun harici aklımda başka hiçbir şey yok. Düzene koymak istedim. Çünkü zaten en önemlileri de onlar benim için.